Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir akım çekeceğiz. Öykü'ye dedim ki şimdi video çekeceğiz. Ben başlangıcını yapayım, seni çağıracağım dedim. Şimdi o akımı çekeceğiz. Şimdi su dolduracağım. Oha yapacağız. Bastıracağım. Su üstüne gelecek. Suyu doldurdum. Şimdi Öykü'yü çağırıyorum. Öykü! Gel. Gel. Şimdi bir akım çekeceğiz, tamam mı? Ben ne dersem aynısını de.
Tamam.
İlk şey olsun diye. U
U.
H U H H
H. U H. Ha.
Yaklaş. Bir kere daha bu arkadaşımla akımı çekmiştim. Onu paylaşmamıştım. Ben ıslanmıştım onda. Islatayım mı kendime?
Islat bir.
Oha. Dur şurada yapayım.
Bütün suyu fışkırttın.
Ama bir şey olmaz. Biz eğlendik. Bir şey olmaz ondan dolayı. Ya, <laughs> görüşürüz.